Merhaba arkadaşlar, ben Burak Hoca. Bugün 3 tane parabol sorusu çözeceğiz. İlk soruyla başlayalım. Parabolün simetri ekseni x eşittir 2 doğrusu olduğuna göre bu ifade bize tepe noktasındaki r değerinin 2 olduğu anlamına gelmektedir. Tepe noktasının ordinatı kaçtır? Yani tepe noktasının y değerini yani k'yi sormaktadır bana. K ise fr ile bulunur. R'yi de 2 verdiği için bize f2 değerini sormaktadır. Ama ilk önce R 2 olduğu için R eşittir eksi b bölü 2a'dan m'i bulalım. Eksi b tamamı olduğu için eksiyle çarptığımda m artı 1 bölü 2'den 2 gelecektir. M artı 1 eşittir 4 ise m eşittir 3. Yerine yazıyorum. Y eşittir x kare eksi 4x eksi 3. Parabolüm bu oldu. Şimdi benden f2 değerini istediği için x yerine 2 yazıyorum. 4 eksi 8 eksi 3'ten cevap eksi 7 gelecektir. İkinci sorumuz parabolün üzerindeki bir nokta A 2,0'dır. Yani x yerine 2 verdiğimde 0 çıkacaktır. X'e 2 verelim. 4 artı hemen 2 verdiğimde içeri dağıtıyorum. 2a eksi 4 artı b eşittir 0. 4'ler birbirini götürür. 2a artı b eşittir 0'ı elde ettim. Sonra parabolün simetri ekseni x eşittir eksi 1 doğrusu üzerinde olduğuna göre bu ne demek? Tepe noktasındaki r değerinin eksi 1 olduğu anlamına geliyor. R değeri nasıl bulunuyordu? Eksi b bölü 2a eşittir eksi 1 ise hemen yazıyorum. Eksi ile çarpıyorum. 2 eksi a bölü 2 eşittir eksi 1 ise 2 eksi a eşittir eksi 2 de a eşittir 4 gelecektir. Birinci denklem değerine yazıyorum. 8 artı b eşittir 0 ise b eşittir eksi 8. İkisinin toplamını istiyor. Eksi 4'tür. Üçüncü sorumuz y eşittir x kare artı 3x eksi m artı 1 parabolünün x eksenini kestiği noktalar arasındaki uzaklık 3 birim olduğuna göre m kaçtır? Şimdi bir parabol çizelim şuraya. Ufak. Şimdi x eksenini kestiği noktalar x1 ve x2 olsun. X eksenini kestiği noktalar parabolün kökleridir. Bu unutulmamalıdır. Ve aralarındaki uzaklık 3 birimse bunların farkının 3 olduğu biliniyor. Şimdi kökler farkı 3 olduğu verilmiş. Mutlak içinde kökler farkının formülü kök delta bölü mutlak a'dır. Ve bunun da 3 olduğunu vermiştir bize. Delta'yı arıyorum. Delta eşittir b kare eksi 4 ac'den 9 eksi 4 çarpı 1 çarpı 1 eksi m'den 9 eksi 4 artı 4m'den 5 artı 4m gelecektir. Formülü uyguluyorum. 3 eşittir kök içinde 5 artı 4m bölü mutlak a'da 1'dir. Yani a x kareli terimin katsayısıdır. Buradan 3 eşittir kök içinde 5 artı 4m eşit olacak. Her iki tarafın karesini alırsam 9 eşittir 5 artı 4m'den M eşittir 1 gelecektir. Cevap C. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yeni videolardan haberdar olmak için abone olmayı ve zili açmayı unutmayın. İyi çalışmalar arkadaşlar.